Çarptığımız ihtiyar ölmedi. O sakat kaldı. Biz mahkum. Döngelli çocuk cezaevi. Çok duymuştuk namını. En çok da bu adamı. Baş gardiyan Sait.
Hadi oğlum hadi hadi. Geç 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 geç. Hadi oğlum hadi sallanma gel şuraya.
Neyiniz varsa çıkartın bırakın masaya. Ceplerde bir şey kalmasın. Yer kalmadı lan hapishanelerde. Çoluk çocuk ne varsa saldılar başıma. Şimdi dikkatli dinleyin. Akıllı olursanız şıp diye biter gider cezanız. Ama ağlamak yok. Kavga etmek yok. Sigara içmek yok. Hasta olmak yok. Sen bilhassa.
Astımı var onun. İlacını almaz.
Kes lan! Kes! Bilek kesmeye kalkmak falan yok. İş vereceğim, yapacaksınız. Yediğiniz aşı, yattığınız döşeği hak edeceksiniz. Bahçe süpüreceksiniz, tuvalet temizleyeceksiniz, çöp dökeceksiniz. Bunları yaparsanız iyi anlaşırız. Yapmazsanız bunları çıkarken alırsınız. Hadi şimdi koğuşlarınıza. Geç bakayım. Geç, geç, geç.
Geçmiş olsun. Allah kurtarsın.
Şu yataklar sizin. Hadi bakayım.
Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın gençler.
Şunun boyuna bak ya.
Bilal. Yarın konuşacağım. Alacağım battaniyeleri. İlacını da alacağım, tamam mı? Şşş. Kardeş baksana. Battaniyeyi nereden bulurum?
Bulamazsın.
Arkadaşım çok üşüyor. Sen bu gecelik versen ben anca veririm sana. Benimkini de veririm.
Olmaz. Takoz öldürür beni. Bir derdin varsa git ona söyle. Adı İrfan.
İrfan sen misin? Takoz. Arkadaşım üşüyor. Battaniye lazım. Sana demek lazımmış. Sana diyorum.
Battaniye mi istiyorsun?
İrfan, namı diğer Takoz. En büyüğüydü mahkumların, en belalısıydı. Kaçıncı girişiydi kim bilir. Allah gibi korkardı herkes ondan.
Şey, arkadaşım hasta. Ona bir battaniye...
Yarasa!
Yarasa Özcan, İrfan'ın yalakası. Geceleri uyumadığı için yarasa derlermiş adına. Niye uyumadığını sonradan anladım.
Ne yapıyorsun?
Kimsin lan sen?
Ece...
Sordum lan ben sana ismini.
Dur!
Sevmem ben isim. Yok mu bir lakabı?
Şerif.
Al bakalım Şerif. Malzemesini aç. Bir battaniye çal gel.
Arkadaşlarım.
Arkadaşlarım burada. Yakalanmadan git. Arkadaşlarını al. Eğer yakalanırsan Sait seni beni s- ben de arkadaşlarını.
Rahat dur.
Ben yatıyorum birader. Sait abi nerede?
Oho, pireler uçuyor. Yattı çoktan. Hadi yat sen de, ben biraz bir şeyler atıştıracağım.
Tamam, hadi eyvallah.
Eyvallah.
İşte hırsız bu.
Gazanfer, namı kasap. Bir hastalığı vardı bu çocuğun. Milyonda bir bir şey. Acı, sıcak, soğuk öyle şeyler hissetmiyordu. Kendi parmaklarını kemiriyordu yamyam. Bir de çok pis ispiyonluyordu.
Hadi evladım. Hadi sen yatağına dön. Hadi. Ben sana ne dedim evladım? Hı? Gece koğuştan çıkmayacaksın dedim. Hı? Niye böyle yapıyorsun? Hı?
Affedersin. Ama öbür çocuklar zorla.
Ne dedim lan ben size? Ha? Bırak o battaniyeyi.
Bırakmam.
Bırak lan o battaniyeyi!
Ecevit daha ilk gece pis bir hücrede kendi kanının içinde bir başına yatarken anlamıştı. Bu daha başlangıçtı.
Psst, Şerif. Şerif. Orada mısın? Benim sarı.
Neredesin?
İyi misin?
Gel şöyle bir göreyim.
Biçim bir yer burası Şerif. Geleceksin değil mi koğuşa geri?
Geleceğim, ben iyiyim. Ya sen gelsene şöyle bir göreyim. Kim yaptı onu sana kim? Nasıl söyle, kim yaptı onu sana?
O, o çocuk İrfan. Üzülme, acımadı o kadar. Vallahi azıcık acıdı.
Hey! Bela mısınız lan siz?
Şey, şey, dönüyordum ben şimdi. Özür dilerim.
Size koğuştan çıkmayacaksınız demedim mi?
Ben çağırdım ben! Murat beni al, ben çağırdım! Murat ben çağırdım! Murat, Murat, Murat!
Ben sana demedim mi lan? Kalkmayacaksın demedim mi lan? Demedim.
Murat ben çağırdım!
Lan demedim mi lan? Ağlama! Kalkmayacaksın demedim mi lan? Ben sana ağlamayacaksın demedim mi? Çıkmayacaksın demedim mi lan? Demedim mi? Ağlama lan! Ağlama! Demedim mi lan ben sana?
Ecevit. Ecevit canım. Ecevit. Canım. Ödümü patlattın, iyi misin?
İyiyim. Geçti.
Geçmemiş. Kim ne yaptı sana bilmiyorum ama... geçmemiş canım.
Ben gideceğim biraz.